Hepinize selam arkadaşlar. Ben bugün bu videoyu birazcık üzgün açıyorum. Çünkü ben bugün mezun oldum. Yani arkadaşlarımı bir daha göremeyeceğim. Öğretmenimi bir daha göremeyeceğim. Bu beni çok üzüyor arkadaşlar. Şimdi bugün sizlere mezun olmak nasıl bir duygu onu anlatacağım. Arkadaşlar bu videoyu 3. sınıflar için çekiyorum ben. Veya 6. sınıflar veya 11. sınıflar için çekiyorum. Gerçi benden büyüklerim bu videoyu <laughs> izleyecek mi bilmiyorum ama umarım izlerler. Arkadaşlar gerçi 7. sınıflar ve 11. sınıflar mezun olmanın nasıl bir duygu olduğunu biliyor. O yüzden ben daha çok 3. sınıflar için çekiyorum bu videoyu. Arkadaşlar mezun olmak yani ben şu şekilde oldu arkadaşlar benim günüm. Bugün okula gittim arkadaşlar. Ve okula yani her haliyle gittim. Birazcık bekledim. Arkadaşlarımdan gelmedi. Sonra arkadaşlarımdan biri geldi sadece arkadaşlar. Sonra yavaş yavaş toplanmaya başladık biz. Ve şeye gittik. Törene gittik. Sonra karneler verildi falan. Her şey buraya kadar yolundaydı arkadaşlar. Ben sonra arkadaşlarımla vedalaşırken sarılarak ağlamaya başladım. Ve okulumun etrafında bir iki tur attım. Anılarım gözümde canlandı. Aynen arkadaşlar, bu mezun olmak güzel bir duygu. Ama aynı zamanda içinizde bilmediğiniz bir korku oluşuyor. Hani yani sonuçta hiç tanımadığınız bir ortama gireceksiniz. Yeri tanımıyorsunuz, kişileri tanımıyorsunuz, öğretmeninizi tanımıyorsunuz ve buna alışmak için sadece elinizde 3 ay var. Bu 3 ayda belki her gün vakit olmayacak bunu kafanıza yatırmak için. Bir gün işte ailenizle tatile gidersiniz, bir gün zaten bayram var tatile. Ve ben bugün yani bunu kafama zor sindireceğimi düşünüyorum arkadaşlar. Bu videoda daha çok size neler yapmanız gerektiğini anlatacağım. Yani arkadaşlar o kadar güzel bir duygu ki mezun olmak. Yani ne kadar güzel hissediyorsanız bir o kadar da içinizde büyük, bilmediğiniz bir korku oluşuyor arkadaşlar. Ve yani nasıl desem, bu korkuyu bilmediğiniz için de içinizde o korku kadar bir korku daha oluşuyor. Çünkü o korkunun ne olduğunu bilmiyorsunuz. Size birazcık saçmalıyor gibi gelebilirim ama yani gerçekten bu benim kendi <laughs> hissettiğim hisler. Arkadaşlar yani öncelikle mezun olmaktan korkmayın. Çünkü dediğim gibi hani kötü bir duygu değil.
Ama arkadaşlar çok da güzel de bir duygu değil. Yani güzel <laughs> ama bir o kadar da korkulu bir duygu. Bunu kaçıncı söyleyişim bilmiyorum ama arkadaşlar bu korkuyu yeni okulunuza başladığınızda yeneceksiniz büyük ihtimalle. Yani ben ne zaman yeneceğimi bilmiyorum. Ama büyük ihtimalle yeni okulunuza başladığınızda yeneceksiniz. Yani bunu kafanıza sindirebilmeniz için 3 ay var. Bu 3 ayda nelere kafanıza sindirebilmeniz gerekiyor? Yeni arkadaşlarınızı ve eski yeni arkadaşlarınız olacağını, onlarla tanışma sürecinin bayağı uzun olacağını, eski arkadaşlarınızdan ayrılacağınızı, öğretmeninizin sesini bir daha duyamayacağınızı, artık eskisi kadar derslerin kolay olmayacağı, tek bir tane öğretmen değil, bir sürü öğretmeninizin olması, bir bu kadar öğretmenin de ismini ezberlemeniz gerektiğini 3 ay içinde kafanıza sindirmeniz gerekiyor. Aslında bu 3 ay sadece bize verilmiş bir şey değil. Aynı zamanda 1. 2. 3. 1. 2. 3. aynen 5. 6. 7. 9. 10. 11. sınıfların tatil de aynı zamanda. Ben burada 12. 8. ve 4. sınıfları katmadım. Çünkü bunlar aslında biraz daha kafalarını sindirebilmeleri için verilmiş bence bu tatil. Ve o şekilde yani. Ben şimdi bu videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.